Oyuncular TR kanalında ben Eray. Bugün sizlere Hunger Games oynuyoruz. 30 dakika var. Hangi map'teyiz bilmiyorum. Hangi map'teyiz? Survival Games Life Boat yerindeymişiz. Şurada da görüyorsunuz Survival Games'in solunda. Life Boat serverındaymışız. Hemen ortaya dalacağım ve etraflara bakacağım. Evet, başlıyoruz. 2 hop. Evet. Direkt koşuyorum. İlk çıkan ben oldum. Evet, şuradan hemen kılıç almak istiyorum ama ilk defa benim galiba buraya. Evet, bizde pantolon var. Pantolonu bırakalım, bunu bırakalım, kaçalım. Şimdi bizim tam zamanımız kaçma vakti. Hui! Bir dakika, hemen şuradan üstümüzü giyelim. Hop. Şimdi kaçalım. Çı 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 çı. Aa, adamı vuramadım. Kaçtı. Kaç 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 kaç. Şunun tepesine çıkalım bakalım. Hiç böyle bir tepelere hiç çıkmamıştım burada. Bakalım çıkalım. Neler varmış. Bunun tepesinde neler var. Aa, birisi daha çıkıyor galiba buraya. Yok, çıkmıyormuş. Aha, varmış. Şansım varmış. Evet. Oo, güzel şeyler çıktı. Şunları bırakabilirim. Şimdi bize ne lazım? Bize bir ayakkabı lazım. Güzel olan bir ayakkabı derken zaten tek ayakkabı varmış. O da güzel. Şimdi ben hemen şuraya iki tane yemek alıyorum ve şuraya sona stick alıyorum. Ben aşağı düzenlemesi yaptım. Burada bir şey yoktu. Bir şey yok. Daha fazla bir şey yok. Ben hemen şuradaki adamın yanına gitmek istiyorum. Şuraya atlayıp... Aha. Ah. 2,5 kalp gittim. Orada uğraşacağım. Direkt şuradan vurmayı denesem ya. Aa, adama bile bir kere bile vuramadım. Evet, nerede? Buraya. Gel buraya. Gel buraya. O kadar noobum ki burada bile vuramıyorum. Hop hop aptal. Aptal. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Bir kere bile öldüm. Hiç çıkmadı. Hadi gidelim. Şuradaki adamı öldürmek istiyorum. Şuradaki adamı çok güzel öldürmek istiyorum. Aa, vuramadım. Hiç vuramadım. Kaç. Ah, sağ ol.
Gelmiyor inşallah. Çık çık çık. Koş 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 koş. Durma durma koş, durma koş, durma koş. Durma koş. Zaman kaybettim burada. Aa. Adam geliyor. Nasıl bir tepkiydi? Başka adamların yanına çekeyim de adamlarla kapışsın. Hey hey, bana yardım, bana yardım et. Bana gelme. Benden ne istiyorsunuz? Aa, clean up. Clean up, clean up, clean up. Clean up, clean up, clean up. Hop, oh, benden ne istiyorsun canım? Benden çok pek fazla istediğini sanmıyorum. Öldürdüm. Oh yes. Oh, muhteşemim. Oh, muhteşemim. Şimdi kaçma vakti. Kesinlikle. Kesinlikle kaçma vakti. Hemen kaçmam lazım. Evet. Şuradan da çıkalım. Hop. Şuradan. Hop. Evet. Hop. Şuradan da çıktıktan sonra. Adam gelmedi mi peşimizden? Yok. Gelmiyor. Güzel. Buradaki kilidi aldıktan sonra. Güzel. Güzel. Güzel şeyler çıktı. Tamam bakalım. Şu, şu. Tamam. Aynı set olduğumuza göre şu zırhları bakabiliriz bir kenara. Bıraktıktan sonra şunları da bırakalım. Evet. Başka güzel yoktu. Evet. Şimdi ben hemen düzenimi yapıyorum şuraya. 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 Doğru, tamam. Yaptıktan sonra hemen kaçmaya başlamadan önce yemek yemek istiyorum. Evet. Ah. Ölmememiz ne ya? Ölmememiz lazım. Bu videonun çıkmasını istiyorum. İnşallah deathmatch'e kalırız da inşallah. Ben bu videoyu atarım. Niye öyle sesler çıkardım ya? Korkuyorum ben. Oo, çok acıkıyoruz. Çok çabuk acıkıyoruz biz. Kalbimiz dolmuyor ki. Burada adam var mesela. Bu adamı alabilir. Aha. Merhaba canım. Seninle birazcık oynamak istiyorum. Hadi gel de birazcık oynayalım. <laughs> Kaçarsın. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaçacağın yer neresi? Tabii ki de gemi yani. Başka neresi olabilir? Beni gemiye çıkartmayacak arkadaşlar. Ama benim bir yöntemim var. Yani elimde gördüğünüz yani şu şey işe yarıyor. Merdivenden çıkarken onu öyle bir yakacağım ki öylesine yakacağım. Böyle çok güzel yakacağım onu. Çıkamayacağım değil. Çıkamayacağım değil. Öyle.
Öldü öldü. Kesin öldü. Ah. Aşağı düşerek öldü aptal. <laughs> Aşağı düşerek öldü ya. Aşağı düşerek öldü. Ha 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 ha. Evet. Benim şimdi eşya boşaltacak bir yeri lazım. Burada chest vardı, evet. İkili chest vardı. Hatta ikili. Uhu. Almış mıdır acaba? Almıştır ya. Yok, almamış. <laughs> Almamış. <laughs> Şu şey olanları bırakabilir miyim? Tabii ki de bırakabilirim yani. Niye bırakamayayım? Bana geri gelmedi inşallah. Evet. Çok güzel şeyler çıktı. Çok güzel şeyler çıktı. Tebrik ediyorum ben bu oyunu. Hı. Tamam. Çok güzel şeyler çıktı. Aha. Gel gel. Gel gel. Sana ne yapacağım bak gel. Gel gel. Sana çiçek aldım. Koklarsın diye. Hadi gel gel gel. Hadi gel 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 buraya. Şimdi onu oradayken aşağı düşüreceğim. Ne kadar güzel. Güzel olacak benim için. Evet şimdi. Oo, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Sana gidi. Taktiklere. Gel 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 bana işlemez. Hadi gel gel. Gel gel. Gel hadi. Hadi gel. Nefes alman lazım değil mi? Gel gel buraya gel. Gel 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 sen gel. Seninle daha karpuz kesecek. Ya nereye gidiyorsun ya? Aa, olmaz ama böyle. Olmaz ama böyle. Ben. Evet. Evet, bir kişi de aldıktan sonra kaç kişi kaldı? 5 kişi galiba kaldı galiba. Evet, hadi bakalım. Çok kastı kastı kastı. Çok fena kastı. Evet, hadi bakalım. Hadi gidelim. Go. Bu eli alacağım gibi gözüküyor galiba arkadaşlar. Acaba diğerleri nerede? Şu tepe benim çok dikkatimi çekti. Aa, sizde kasmıyor olabilir arkadaşlar. Ben çok fena kasıyor şu anda. Oynaması birazcık zor. Aha, başlıyoruz deathmatch'e. Evet. Canımız da fulleniyor. Evet. Hadi bakalım. Kaçmamız lazım. Ya adam öldürmemiz lazım. Ki yenebileyim. Bu kız deathmatch'e kaldıysa ben kesin kalabilirim. Yenemeyeceğim miydim? Bana niye fokuslanıyorsunuz? Bana niye fokuslanıyorsun ya? Ha? Bana niye fokuslanıyorsun? Bana niye fokuslanıyorsun? Git başımdan. Git başımdan.
Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Git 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 git. Neyse. Alamadım böyle. Alamadım böyle. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.